Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Corona Render'da hızlı ışıklandırma dersi yapacağız. Son zamanlarda çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Hocam modelleri indiriyorum, hazır modelleri indiriyorum ama bir türlü işte sizin yaptığınız gibi sahneler gibi olmuyor. Ya da işte ben modelleri yanlış mı kullanıyorum, modellerde bir sorun mu oluyor vesaire gibi. Biliyorsunuz son zamanlarda artık böyle yatak vesaire gibi şeyleri modellemiyoruz. Genelde hazır olarak kullanıyoruz bunları. İşte belli sitelerden kullanabilirsiniz. Ya da satın aldığınız siteler vardır illaki ama indirdiğinizde bir sahneye yerleştirdiğiniz zaman çok fazla ışık hatası yapıldığını görüyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sahnemiz var ve içeride bir ışığımız yok. Yani sahne artık yerleşmiş. Ben üst taraftan görüyorum. Aslında bu üst taraf böyle açık değil. Yani kapalı. Sadece gözükmemesini sağlıyorum ben buradan. Şimdi isterseniz tabii ona çok geliriz. Yani kapalı olduğunu düşünelim. Yani o püf noktalar, tabii sahne kurulumu ile ilgili bir ders serisi yapıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kocaman bir sahne var. Ama sizler için de böyle güzel bir seri yapacağım. Şimdi burada aslında maksadımız, diyelim ki bu odanın kapısını kapalı düşünüyorum. Yani isterseniz bir kapatalım bu kapıyı. Yani içeriye giren herhangi bir ışık, hiçbir yerden bir ışık yok. Bunu görmek için ben öncelikle kamerama geliyorum. Kameramda şöyle sahneyi bir görüyorum. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Burada clipping özelliğim açıkmış. Clipping'in ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Enable şurada açıp kapatabiliyorum bunu. Kamerayı bazen yeri gelir odanın içerisinde sığdıramazsınız. Dışarı koymak gerekir ve clippingle duvarı sileriz. Burada diyelim ki böyle bir sahnem var ve ben şöyle biraz perspektif, evet perspektifi de düzelttiğimi düşünüyorum. Diyelim ki kameram bu. Burada konumuz öncelikle ışık. Yani kamera değil zaten. Kamera ayarlarıyla çok uğraşmayacağım. Şimdi nasıl bir ışık yapmalıyız? Buradaki sorumuz bu aslında. Şimdi isterseniz önce bir render ayarlarımıza bakalım. Hiç karmaşık bir render ayarı yok. Yani Corona Render'da diyelim ki hiç programı bilmiyorsunuz. Yani render ayarlarını hiç bilmediğinizi düşünüyorum. Ve buradaki ayarların tamamıyla sıfır olduğunu düşünelim. Yani isterseniz bakın burada ayarları direkt sıfırlayayım. Sıfırlayayım ki siz o şekilde hani hoca bir ayar mı yapıyor diye düşünmeyin. Gördüğünüz gibi ayarlarımız sıfır şu anda. Peki sahnemde bir test render alacağım. Önce sahneyi bir görelim, sonra da birlikte ışıklarımızı yapalım. İsterseniz önce interaktif render'la bir sahneyi izleyelim. Tabii çok büyük bir sahne bu. Yani başka odalar var, oturma odaları, yatak odaları, çok büyük bir sahne olduğu için şu anda arkadaşlar sadece bir odasında yapacağım bu işlemi. Gördüğünüz gibi bakın sadece modelle birlikte gelen, burası şu bu odada komple hazır gelen modeller var. İşte ışığı koymuşum. Işığın kendi materyali var. Burada bir aynamız var. Onun materyali var. Fakat dışarıdan gelen bir ışık yok. Sıfır. İçeride herhangi bir ışığımız yok. Sadece modelin kendi ışıklarını görüyoruz. Şimdi ben içeriği nasıl aydınlatacağım? Ben gündüz bir render istiyorum. Şimdi burada ilk yapacağınız şey, İsterseniz şimdi HDR falan koymak değil de ben şunu çok uyguluyorum ve gerçekten de çok gerçekçi ve realistik bir sonuç alıyorum. Burada da tabii bazı püf noktalardan bahsedeceğim. Öncelikle gelelim korona ışıklarımızdan Corona Sun'ı sahneye bir yerleştirelim. Şöyle bir yerleştiriyorum arkadaşlar. Yükseltiyorum. Şimdi burada tabii bu kadar düşük bir şey olmayacak bu. Yani bayağı bir yükselteyim. Şöyle falan olsun yani. Böyle olsun. Şimdi aslında koronayı yerleştirdiğimizde şu kameramızda şu tabii o kadar çok arkadaşlar büyük bir proje ki. Şimdi gördüğünüz gibi bu kısımdayım. Ve render olarak görüyorsunuz güneş içeriye girdi ama içeride bir yine etki olarak bir şey göremiyorum yani. Çok zayıf bir etkimiz var. Peki ne yapacağız burada? Aslında burada güneşimize yani V-Ray değil Corona Sun. Yani Corona Sun'da şöyle size'ım zaten 20 olarak bir kalsın. Burada ayarları hiç ellemeyeceğim. Sadece burada Add Corona Sky Environment dediğimiz bir özellik var. Şöyle 8'e basarsak bakın şuraya Corona'nın kendi environment sky'ını, Corona Sky'ı yani atamış olacak. Gördüğünüz gibi atadı. Artık burada bayağı bir olay değişmiş oldu. Biz de kameramıza geldiğimizde yani bu gerçekten çok önemli. Bakın içerisinin aydınlanmaya başladığını göreceğiz şimdi. Şöyle gelelim. Evet. Görüyorsunuz bayağı bir içeriye ışık girmeye başladı. Burada tabii küçük bir pencere var. Yani bu penceremiz bizim bayağı ufak bir pencere. Bir de orada şimdi ışık da patladı. O patlayan yeri de kısmamız lazım aslında. Highlight compress dediğimiz var ya, şöyle 10 dersem bakın dışarıyı görebiliyorum. İstersen burada içeriği de tabii aydınlatabilirim yani artırabilirim. Ama içeriye ekstra bir destek almak istiyorum. Özellikle böyle zor sahnelerde yani ufak odalarda, bu ufak odada gösteriyorum ki en zor aydınlatması en zor sahnelerden bir tanesi de budur. Çünkü zorludur aydınlatması. Şimdi çünkü pencere ufak falan, çok böyle pencere olan yerlerde çok sıkıntı olmuyor. Mesela diyelim burada yan odaya geçersem, yani orada bir salon var ve her şey burada bayağı aydınlık aslında. Şöyle bir gelelim. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Burada bayağı bir pencere var. Şöyle gelirsek o bayağı da TV ünitesinin oraya gelmiş. Mesela belli oluyor. Şurada bir pencere var. Burada bir pencere var. Şurada balkona çıkan bir kapı var. Bakın şu an sahnemde ne var? Sadece bir Corona Sun var. Peki öyle mi gerçekten? Yani yanıltıcı bir şey mi yapıyoruz? İsterseniz bir kapatalım Corona Sun'ı. Şöyle kapattım. Aşağıya doğru geldiğimde, yani kameraları da hatırlamadığım için arkadaşlar şöyle C'ye basalım. Evet. Bakın. Burada ne oldu? Corona Sun gitti. Arkada şu özelliğimiz var bizim. Bakın Sky'ımız, yani map'i kullan diyor. Map'i kullanma diyeceğim şimdi. Tabii içerisi karanlık olacak. Tabii gizli ışıklar falan kalacak. Gördüğünüz gibi. Yani aslında akşam olmuş, gece olmuş. Atmosferini aldık biz. Yine bizim işimize yarayacak bir render. Mesela burada bakın spotlar var. ES'ler var burada. Bunlar şu an önceden benim yerleştirdiğim ES'ler var burada. Şu an onları görüyorsunuz. Tabii onlar arkada kaldı, gözükmüyor. Ama sanki gece render'ı etkisi olmuş oldu. Ben şimdi buralarda tabii ki Autosave'de 3D Max'teki biliyorsunuz en lanet şeylerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar burası dediğim gibi aynı şekilde böyle bir gece render'ı etkisini görüyoruz. Ama buradaki use map, yani Corona Sky'ı kullandığımız zaman bir sky buraya oluşturmuş oluyor. Şimdi genelde bilirsiniz hani iç mekanlarda bir fotoğraf çekerken dışarılar hep patlar. Bu gerçektir yani. Biz buna dynamic range diyoruz aslında. Yani dışarıdaki ışık, kameraların bile bir özelliği var. Yani bir dinamik aralığı var. Bunu başarabilen şu an yani dünyanın hani en iyi kameraları bile bunu başaramıyor. Yani renderların fake durması ile ilgili güzel bir örnekler inceleyelim isterseniz. Şimdi burada ben tabi rastgele açacağım bunları. Mesela şu doğru bir etki. Yani genelde böyle bir güneş varsa aydınlık bir havada ve siz içeride içeri aydınlık gözüksün gibi kamera ayarlarınızı açarsanız dışarısı patlayacaktır. Yine aynı şekilde böyle renderlarda görürüz bunları. Bakın gerçek fotoğraflarda bile bu böyle olur. Yani bunu deneyin mesela, çok aydınlık yerlerde görürsünüz. Mesela şunlar çok fake duran render türleri. Şuradan bahsetmiyorum. Yani daha dışarısı böyle işte manzara gözüksün diye yapılan o katalog çalışmaları var ya. Mesela şunlar gibi sallıyorum. Daha böyle manzara gözüksün diye yapılmış genelde mesela şu doğru duruyor. Mesela bakın burada bir ışık patlamasının olduğunu görüyorsunuz. Ve böyle renderları atıp işte hocam niye böyle olmuyor bizim renderlar diye soran arkadaşlar var. İşte bunun nedenini görüyorsunuz burada. Bu doğru, şu yanlış mesela. Bakın görüyorsunuz dışarısı nasıl fake duruyor. Genelde müşteriler bunu böyle ister. Yani manzara gözüksün. Yani burada daireyi çünkü satacağı için adam haliyle. Buranın nasıl bir manzaraya bakacağını göstermek istiyor aslında kendi alıcısına. O yüzden o doğru bir yaklaşım. Ama genelde biz tabii işi realistik olarak düşünüyorsak bunlarda bazı bu püf noktaları kullanacağız. Şimdi öncelikle tabii ışığı doğru yakalayalım. Sonra manzarayı yerleştiririz. O hileler çok kolay yapabiliriz zaten. O yüzden burada tabii sun desteği alıyorum ben. Şu an hava çünkü aydınlık bir hava olduğunu düşündüğüm için arkadaşlar. Yani burada bir V-Ray diyorum. Corona Sun'ım var burada bizim.
Evet arkadaşlar, Corona Sun'ımızı da açtık. Burada görüyorsunuz farklı farklı açılardan kameralar var. Farklı o açılardan kameralara baktığımda içeri şu anda bir güneş ışığının girdiğini ve dışarıdaki normal bizim Corona Sky'ımızın içeriği ışıkla desteklediğini görüyoruz. Şimdi burada tabii çok fazla düzenleme yapabiliriz. Ben bunu açarım. İşte zaten açtım, ne bileyim kontrastını artırırım vesaire. Şimdi yan odamıza bir geçelim. O ufak odamızdaydık. Orada ışığı desteklemek için başka neler yapacağım? Yani bu çok tabii şey bir konu benim için şu anda. Çözmem gereken bir problem yani. Çünkü ufak odaların aydınlatmaları genelde bununla ilgili çok soru soruyorsunuz. Zor oluyor aydınlatması diyorsunuz. Şimdi ben çünkü burada tabii kontrast da vereceğim için işte belli mesela efektler verdikçe içerisinin karanlıklaştığını görüyorum. Mesela 2 yapıyorum. Görüyorsunuz dışarısı şu kısım doğru bir şekilde olması gerektiği gibi patlamaya başlıyor. Ama ben içeriği biraz daha ışıkla doldurmak istiyorsam burada bu sefer destek ışıkları kullanabiliriz. Yani Corona Light. Corona Light'ıma geleyim. Şöyle auto grid'imi açarsam şöyle duvara arkadaşlar bir Corona Light çizeyim. Şimdi bu Corona Light'ımın şöyle içeriden de bakarsam ayarını 30 yapmışım. 40 yaparım. Ya da 20 yapayım buradaki ayarı. Evet arkadaşlar, bir bakalım şimdi renderımıza bir. Gördüğünüz gibi içeride bayağı bir aydınlık havamız oldu. Şimdi bir dahakine şu kamerayı da aklımızda bir tutalım arkadaşlar. Şu kameramız. Kaçmış bu? 32'ymiş. Bakın 40-50 tane kamera koymuşum sahneye. Evet arkadaşlar, bununla ilgili bir animasyon paylaşmıştım. O yüzden çok sorun olmuştu bu sahneyi. Şimdi ben burada dengeleme yapabilirim artık. Hani biraz daha ışığı içeriye dışarıdan alarak dışarıda işte ne bileyim çok da bakın bu şu an buradaki ışığımı görüyorsunuz. Visible directly açık. Yani şeyi gör, mesela reflection'da gözüksün mü? Bunlar gözükmesin. Caustic de hesaplamasın. Çünkü Corona arkadaşlar Caustic'i otomatik hesaplıyor. Burada Caustic'te oluştur derseniz özellikle bazı arkadaşlar şey söylüyor. Mesela şurada bakın cam var. Eğer o cam materyalinde bir kaustik etki açıldıysa bu sefer onu hesaplamaya başlıyor. Render süreleri uzuyor. Birçok arkadaşımız hazır model indirdiğinde bunları kontrol etmiyor tabi haliyle. Burada da bu problemleri görüyoruz. Gözükmesin de herhangi bir obje dedik. Bakın burada artık bizim normal arkaya atacağımız bir background olabilir. Ben burayı alfa alırsam şu an bunun arkasına bir background atabilirim yani. Şimdi bu Filmic Shadow da biraz bakın sahneyi şey yapıyor, kısıyor. Şu anda aslında render aldığımda gayet güzel bir render alacağım.
Şimdi bir bakalım sahnemize böyle ışıklığı nasıl? Bence gayet güzel oldu. Öncelikle diyelim ki müşterilerinize renderlarınızı sunacaksınız. Işıkla ilgili gerçekten de Corona'nın sistemi çok iyi çalışıyor. Yani içeriye bakın bir sun aldık. Görüyorsunuz. Onu biraz da yumuşattım. Özellikle Corona Sun'da şöyle bir özelliğimiz var. Gelelim bir şuraya gelelim. İsterseniz şu ışıklarımdan buraya da bir şey alayım da kopya diyelim. Hani şöyle bir destek ışığı aldım buraya yani. Şuraya da alayım hadi. Bunları daha önceden de söylemiştim arkadaşlar. Biliyorsunuz. Koymasanız da olur. Yani illaki buraya ışık koymak zorunda değilsiniz. Ama eğer ki içeride flat bir ışık oluşturmak istemiyorsanız, ki bu her zaman önerimdir. Flat ışık nedir? Bakın şimdi oradaki ışıklarda takviye gelince içeride çok doğal bir ışık oldu. Flat ışık nedir? İçerideki ışığı artırırsanız gündüz renderlarında dışarıdaki ışıktan baskın olursa bu zaman bu sefer her şey flatleşir. Bakın içerideki sarı ışıklar fazlalaşmaya başlamış ki burada mesela bir flatleşme başlıyor mesela. Ben bunları kapatırsam çok doğal bir ışık alırım. Yani şundan bahsediyorum. İçeride o size bahsettiğim şurada bakın büyük bir ihtimal şunlar herhalde yerleştirdiğim ışıklar var ya. Bak şu da aynı şekilde diyelim. Bunu sileyim. Onu sildim. Mesela gitti o ışık. Yani orada şey var çünkü. Bakın şöyle bakalım. Bakın nasıl doğallaştı görüyor musunuz? Orada mesela sarı bir ışık vardı duvara vuran. Mesela daha realistik duruyor şu anda. Ben karıncalı bile görünce nasıl çıkacağını tahmin ettiğim için öyle söylüyorum arkadaşlar. Bakın daha doğru duruyor şu anda bu ışık. Yani gündüz ışığına göre. Tabii burada render, işte akşam üzeri render yapıyorsanız biraz daha kapatırsınız, açarsınız. Mesela şimdi TV ünitesinin arkasında önünde ışıklar var bakın. Yani sarı sarı işte gizli ışıklar var mesela. Diyelim bunları sileceğim. Ne etkisi olacak diyeceksiniz. Hemen bakalım ne etkisi olacak. Şunları siliyorum. Bu gitti. Bakın şurada gizli ışık varmış. Ya bunu da light'a geçelim de. Şöyle sildim. Bir de bu alt kısımda varmış. Bunları siliyorum. Yani bu TV ünitesinin herhangi bir yerinde bir ışık olmasını istiyorum artık. Evet. Burada bir yerde bir ışık daha var bu arada sanırım. Şurada mı ışık varmış?
Evet arkadaşlar, bakın. Mesela burada kastettiğim şey buydu. Daha hani flat olmasıyla alakalı şey. Yani white balance'ımı da ayarladıkça dikkat ederseniz içerideki ışıklar artık baskın değil. Yani dışarıdaki ışıklar şu anda ortamı yönetiyor. O zaman buradaki etki daha doğru olmuş oluyor. Yani bizim yapmamız gereken şey aslında bu. Daha doğru ışık etkileri için biraz bakın şu anda evet şu daha doğru bir ışık olmuş oluyor. Şimdi biz burada tabi bunu en son ayarlayacağımız, işte burada bir manzaramız olacak vesaire ama ışığa baktığımız zaman bu doğru geliyor. Peki güneş ışığından biraz daha faydalanabilir miyiz? Tabi burada mesela şurada koltukların üstüne bakın güneş ışığının düştüğünü görüyorum. Bunu daha keskinleştirebilirim. Yani diyelim ki arkadaşlar işte koronanın, gelelim koronasını ne yapabilirim? Örnek burada bakın size özelliği var. Bunlardan daha önceden bahsettim. Ama bu dersin içinde de yeni izleyen arkadaşlar varsa özellikle ondan bahsetmiş olayım size. Bu arada 23'e geçelim arkadaşlar. Kamera 23. Evet. Zor bir sahnede çalışıyoruz. O yüzden arkadaşlar. Şimdi diyelim ki ben buradaki size'ımı düşüreceğim. Mesela 1 yapacağım. O zaman güneş ışığımızdaki gölgeler çok keskinleşmiş olacak. Bakın şuradaki gölgelerimizin bayağı keskinleştiğini görüyoruz. Bakın şurada da öyle. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bizim güneş ışığımız şu anda çok tepeden vuruyor. Yani bayağı. Şimdi ne yapıyor? Pencerenin tabii şu dibine düşüyormuş gibi oluyor gölgemiz. Ben bunu bayağı bir aşağıdan oluşturmuş olsam o zaman biraz dikkat ederseniz şeye de müdahale etti. Sky'ımıza da müdahale etti arkadaşlar. Bakın güneş ışığımız buralara geldi. Şimdi çerçevelerin dikkat ederseniz gölgelerini çok net görüyorum burada. Yani keskin. Bakın bayağı gölgesi keskin gözüküyor. Genelde biz bunu nerede görüyoruz? Gün ışığı batmaya başladığı zaman falan çok görüyoruz bunu. Ya da sert olduğunda ışık. Şimdi ben burada size'ımla oynadığımda mesela 20 dersem o ışıkların bayağı bir smoothlaştığını göreceğiz o gölgelerin. Bayağı hatta bakın böyle bir anlaşılmıyor gibi.
Burada işte biz aslında bir anlamda işi yönetiyoruz. Yani yarı yarıya da yapabilirim. 10 diyebilirim. Hani dışarıdaki şeyin gölgesini, mesela diyelim yapraklar var. Ağaç yaprakları daha belirgin olmasını istiyorum içeride. Onu daha belirgin yapabilirim. Gördüğümüz gibi buradaki gölgelerimiz yumuşadı. Evet, doğru bir render oldu değil mi? Şimdi yan tarafa geçelim. Yan odamızda biliyorsunuz bir yatak odamız. Evet arkadaşlar, şu anda gayet güzel duruyor. Şimdi burada dışarıdaki pozlamamız, yani ben mesela dışarıdan bakın ışığımı biraz daha keskin aldığımda şuradaki gölgelerin keskinliklerini çok net görüyorsunuz. Gayet güzel duruyor. Bunları daha işte somutlaştırmak istediğinizde o zaman Sun'daki size değerini artırıyorsunuz. Şu an bana mesela bu iyi geliyor. Buradaki gölge de iyi geliyor. Yani bunu şu anda dengeleyebilirim. Yani Photoshop'ta ben bununla oynayabilirim. İsterseniz şöyle yapalım artık. Biliyorsunuz hiç ayarları yapmadık. Yani bir ayar yapmadık. Herhangi bir ayarla uğraşmadık. Sadece Corona High Quality veya burada GPU kullanmak istiyorsanız ekran kartının gücünü, onu seçebilirsiniz. Nvidia olabilir. Corona High Quality'yi seçtim, bu kadar. Kaç noise'e kadar düşsün? Diyelim ki 3'e kadar düşsün ya da 4'e kadar düşsün. Ne istiyorsan burada. Ve daha sonra işte render çözünürlüğümü ben 4K bir Ultra HD dediğimiz çözünürlüğü seçtim. Şu anda render ayarlarım tamam. Herhangi bir başka hiçbir ayar yapmayacağım. Sadece render'a basacağım. Sonra da Photoshop'ta size böyle tür sahneleri nasıl düzelteceğinizi de bir püf nokta vereceğim. Render'a basalım bakalım, finalde görüşelim. Evet arkadaşlar, bayağı bir ilerledi artık, ben şeye kadar beklemeyeceğim çünkü vakit alacak. Şu an 32 dakikalık bir render aldı. Dikkat edersek burada hafif noise'ler var. Bunların da büyük ölçüde denoise ile temizleneceğini düşünüyorum. Zaten test bir render alıyoruz. Burada önemli bir nokta daha var. Ben tabii ki 4K bir render aldığım için, yani Ultra HD bir render aldığım için tabii ki şu bölüm, yani noise level değeri buna göre yavaş ilerliyor. Yani 4 bayağı yüksek bir değer aslında burada. 4 bayağı bir noise'siz bir ortam olacak. Yani şey yükseldikçe, çözünürlük yükseldikçe noise değerini de buna göre optimize edin. Yani siz 1920 1080 bir render alıyorsunuzdur. Buradaki noise değeriniz 4'tür. Hızlı bir şekilde render eder ama Ultra HD'ye geçtiğinizde ya da çözünürlük yükseldiğinde noise değerleriniz daha yeterli de gelebilir. Yani aslında 6 değeri belki yeterli gelecektir yüksek çözünürlükte. O yüzden her zaman ufak testlerle, yani şöyle bir alanı seçerek test edip ondan sonra final renderınızı alabilirsiniz. Ben şimdi bunu durduracağım çünkü burada biliyorsunuz denoise'im çalışıyor zaten. Stop dedim. Gidip render'dan, yani şuradan cancel demedim. Çünkü denoise işleminin yapılmasını istiyorum. Yani bana bunun yeterli geleceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Bu nedenle stop'tan durdum. Buradan da stop'tan durdurabilirim. Eğer cancel dersem tabi denoise işlemini yapmayacak. Direkt render'ı kesecektir. Şimdi burada Photoshop'u açalım ve o püf noktalarımızı bir görelim arkadaşlar. Neler yapacağız püf nokta olarak. Şimdi render'ın bakın, evet, denoise işlemi yapınca bayağı noise'leri de temizledi aslında. Güzel de oldu. Gayet temiz yani. Benim işimi görecek bir render şu anda. Sonuçta bunu dersle ilgili anlatıyorum. O yüzden işimi görebilir. Hemen şuraya test render diyelim arkadaşlar. PNG TIFF olarak herhangi bir şey yapabilirsiniz. Herhangi bir kayıt. Evet. Şimdi bunu Photoshop'ta açıyorum arkadaşlar. Şimdi geldik, Photoshop'ta böyle açtık. Şimdi bundan sonraki dersimizde bu sahnenin animasyon render'ı olacak. Ona da hazırlık yapacağız böylelikle. Ama öncelikle isterseniz kamera raw filtresinden bunu bir düzenleyelim. Burada dikkat edersek biraz sepya bir ton var. Yani beyazı beyaz olarak görmüyoruz. Hafif bir sarılık var. Bunu aslında şurada biliyorsunuz bir damlalığımız var. Bu damlalığımızı aldık. Herhangi bir yere. Yani burada aslında beyaz olduğunu diyor ki bana, yani şu anda aslında beklediği şey şu. Sahnede beyaz olduğunu düşündüğün yere burada damlalıkla tıkla. Tıklıyorum. Bakın sahnemizin bir otomatik beyaz dengesini yaptı. Yani buraları beyaza çevirmeye çalıştı. Sahnenin daha sarı olduğunu düşünüyor şu anda. O yüzden bunu yaptıktan sonra artık ayarları yapabilirim. Dışarıda bakıyorsun ışık patlıyor. Biraz kontrast verebilirim. İçerisi ne oldu bakın. Şu %50 kontrastımı vereyim. İçerisi biraz ne yaptı? Koyulaştı. Şimdi ben tabii içeriği biraz açacağım. Exposure'la açabilirim. Bakın patlıyor dışarısı. Görüyor musunuz? Patlasın, önemli değil. Highlight'la hop dışarıyı kıstım bakın. Ne oldu? Bir denge yakaladım. Yani dışarıyla içeriği dengeledim birazcık. Kısabilirim de açabilirim. Veya shadow, yani gölge olan kısımları biraz aç diyebilirim bakın. Yani biraz bazı işleri diyelim burayı biraz açtım. Kontrasta banacağım biraz. Daha kontrast gözükmesini istiyorum çünkü böyle kontrastlı renderları seviyorum ben böyle. Eğer özellikle dışta ışık patlıyorsa çok güzel gözüküyor. Şimdi istersen burada koyu gözüksün gözükmesin ayarlarım. Bakın böyle bir exposure pozlama diyoruz bize. Exposure dediğim kısım. Yani expose. Şimdi burada clarity dediğimiz bir özellik var. Ben buraya yanlışlıkla tıkladım da damlalıkla. Şöyle bakın istediğim yerde. Şu an iyi. Şu an bence tamam. Damlalığımızı kapattık. Şimdi clarity aslında bir anlamda Bizim de mist dediğimiz, yani Pro Mist dediğimiz efektler var. Yani fotoğrafçılıkta çok kullanırız bunları. Mist Pro. Mist Pro aslında dikkat edersek bakın şöyle çektiğim zaman, Clarity'yi kapattığım zaman tam bir Mist Pro efekti alıyorum. Aslında ben Mist Pro değil de daha Clarity bir efekt, daha keskinlik istiyorsam bunu ters yönde hareket ediyorum. Yani Clarity aslında bizim Pro Mist mi yoksa daha clear bir efekt mi istiyoruz, onu belirttiğimiz bölüm. Burada aslında Clarity'yi artırdıkça bakın o dokuların, yani bizim anti-aliasing dediğimiz noktaların arasındaki gölgeleri sıkıştırarak bir keskinlik elde etmiş oluyor. Bizim bu IO dediğimiz teknik arkadaşlar. Renderlarda hep derslerde bahsettiğimiz o IO etkisi var ya, bunu Photoshop'a böyle yaptırabiliyoruz. Tabii bu değerler çok yüksek. Yani bence bu çok aşırı yüksek yani. Yani dokuları çok iyi hissettirmek istediğiniz renderlarda bunu açabilirsiniz. Ama ben bunu mesela çok vermeyeceğim. Şimdi mesela kapalıyken şöyle birazcık, yani %20-25 falan yeterli. Şimdi bunun üstünde hemen tekstür detayı dediğimiz bir detay var. Bu da aslında bizim tekstür detaylarımızı ortaya çıkartıyor. Mesela özellikle ahşaba dikkat edin şimdi arkadaşlar. Şöyle dikkat edin. Tekstür açtım. Ahşabın dokularının sadece ahşap değil. Bakın şuradaki kumaş dokularının da bayağı ön plana çıktığını görürsünüz. Bu etkileri kattıkça tabii renderımız daha keskin ve güzel gözükmeye başlar. Daha artistik gözükmeye başlar. Burada tabii bunları hafifçe verebiliriz. Ancak böyle paylaşırken tekrardan sharpen gibi şeyler, efektler atmayın. Çünkü Clarity bir anlamda sharpen etkisi yaptığı için çok da keskin gözükebilir sonra renderlarınız final aşamasında. O yüzden buraları çok fazla arttırmamaya bakın. 10'a 20, 10'a 25 işte. Ha bu arada render'dan render'a ve sahneden sahneye de değişir, bunu da söyleyelim. Burada whites dediğimiz bir kısım var. Whites aslında sahnedeki beyazlarımızı artırıyor. Bakın sahnenin ışığını açmıyor. Tabi doğal olarak ışıklı, aydınlıklı kısımlar da açılıyor ama sahneye daha bir beyaz etki. Mesela şuradaki beyaza dikkat edin. Sönükken mesela bakın beyazımız, söndürdük beyazları, açtık beyazları gibi oluyor. Yani şöyle biraz açıyorum. Burada aslında açıp biraz pozlamayı kısabilirim. Hani şöyle kısabilirim. O zaman bakın şu an çok daha güzel bir render. Peki kıyasladığımızda ne çıkacak ortaya? Bakın şöyleydi. Böyle oldu. Yani burada Photoshop bize son darbeyi atmaya gerçekten çok yardımcı oluyor. Yani daha daha profesyonel Bu çok istendi arkadaşlar. Yapacağız bunu. Daha profesyonel bir compositing yapacağız birlikte. O tabii daha maskleyerek, elementleri kullanarak, daha ince ayarlar yaparak kullandığımız bir şey. Ama renderlarınızı aldınız, müşteriye sunacaksınız, hızlı şeyler yapmak istiyorsunuz. Photoshop'un bu Camera Raw editörü gerçekten çok işimize yarıyor. Kayıt yaparken PNG değil TIFF yaparsanız, bir de No Compress seçerseniz zaten daha güzel değerleri daha iyi almış olursunuz. Şimdi ben burada kapatıyorum. Evet, mis gibi renderım ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi artık bunu save as yapıp kaydedebilirim. Şimdi ben aslında bir sonraki derste size animasyonla ilgili çok sorular geliyor. Burada da bu sahnenin şimdi bir animasyon sahnesini size göstereceğim. Aslında tam yerin şöyle gelelim. Aldım. Bakın sahnenin şunu da kapatalım. Telif melif yemeyelim. Şöyle arkadaşlar, nerede o sahne bir bakalım. Önce orayı bir bulalım. Evet. Bakın şurası. Şimdi burada aynı sahne. Bakın yine ben biraz daha tabii içeride diğer ışıklarımı açtığım için bakın ışık tutmuyor zaten. Farklı bir ışık yapmışım. Burada dikkat edersek bir animasyon render almışım. Bu 1920 1080, düşünün burada şu anda 150 kare falan var. Tabii makineler bunları deli gibi render ediyor. Render farmla ilgili de size güzel videolar çekeceğim. Evet, görüyorsunuz gayet güzel bir sahne. Bir sonraki derste de animasyon almayı öğreteceğim arkadaşlar size. Görüyorsunuz, bakın burada da salonumuz var. Çok şık gözüküyor. Evet. Evet arkadaşlar. Dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın.